Bugün günlerden 15 Nisan Cuma. Saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi ve İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında imzalanan Eğitimde İşbirliği Protokolü kapsamında öğretmenlerin mesleki gelişim programı başladı.
Protokol kapsamında Eğitim Fakültesi öğretim elemanları aracılığıyla öğretmenlere mesleki ve kişisel gelişim desteği sunulması hedeflendi. Öğretmenlere, öğrenci motivasyonunun desteklenmesine yönelik bilgi ve becerilerini arttırmak üzere verilen eğitimler 5 gün boyunca hem çevrimiçi hem de yüz yüze olarak sürdürüldü. Program kapsamında fen bilgisi öğretmenlerine yönelik STEM tasarım süreci ve İngilizce öğretmenlerine yönelik olarak motivasyonel çalışma koşulları eğitim programları düzenlendi. Törende yaptığı konuşmada eğitimlerin çok yönlü faydaları olduğuna dikkat çeken Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Petek Aşkar, Ege Üniversitesi ile il ve ilçe müdürlerine emekleri dolayısıyla teşekkür etti.
Tam akredite olunması çok önemli. Ayrıca araştırma üniversitesi olması da çok önemli. Hepinizi tebrik ediyorum. Çok bu değerli çabalarınız için kutluyorum.
Ege Üniversitesi olarak öğretmenleri desteklemeye devam edeceklerini vurgulayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak ise akademik bilgi ve uygulama süreçlerinin bütünleştirilmesi için işbirliği içinde çalışmaya devam edeceklerini söyledi.
Topluma katkı sunmak adına, Milli Eğitim Bakanlığımıza katkı sunmak adına tam akredite olmuş, araştırma üniversite öğrenci odaklı bir üniversite belgelerini resmen almış bir üniversite olarak gelecekte topluma daha fazla katkı sunmak adına bu tür işbirliği protokollerini gerçekten somut olarak katkı sunmak adına elimizden geleni yapmaya her zaman hazırız.
Ege Üniversitesi'nin akademik ve idari personeli ile öğrencileri rektörlük tarafından düzenlenen iftar programında bir araya geldi.
Ege Üniversitesi Rektörlüğü bahçesinde verilen iftar yemeği programına Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu da katılarak orucunu Ege Üniversitesi ailesiyle birlikte açtı. Bereket, mağfiret ve rahmet ikliminin hakim olduğu bir ayda olduğumuzu ifade eden Bakan Kasapoğlu, bu vesileyle Ege'de olmaktan memnuniyet duyduğunu dile getirdi.
Gençlerimizle birlikte olmak, gençlerimize kendini feda eden hocalarımızla beraber olmak, gençliğe kendini adayan insanlarla beraber olmak ayrı bir heyecan. Ben bu vesileyle bu güzel organizasyonda emeği olan başta kıymetli rektörümüze, değerli üniversite yönetimimize ve bizlerle beraber olan buradaki herkese canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.
İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, tutulan oruçların kabul olmasını temenni ederek bahara ve açık havaya özlem duyduklarını söyledi.
Bu pandemi döneminde Toplu iftarları özlemiştik. Çok şükür pandeminin hafiflemesiyle toplu iftarlar tekrar başladı. Bu arada baharı da özledik. Açık havada iftarı da özlemişiz. Ege Üniversitesi'nde ilk defa bu sene açık iftarı da yapıyoruz. Allah kabul etsin oruçlarınızı.
Sözlerine Ramazan ayının tüm İslam alemine hayırlı olmasını dileyerek başlayan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak ise konuklarla iftar sofrasında bir araya gelmekten büyük bir onur ve gurur duyduğunu ifade etti.
Ramazan-ı Şerif'in ruhunu hep birlikte yaşamak ve yaşatmak için 4 yıldır iftar geleneğimizi sürdürüyoruz. Bugün de Ege Üniversitesi ailesinin değerli mensupları ve Danışma Kurulu Başkanımız ve aynı zamanda Mülki Amirimiz, Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşker'in ve misafirlerimizin katılımıyla huzur içerisinde bir iftar soframızı paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın katkıları ve projelerden sağlanan desteklerle baştan sona yenilenen Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Makroskopi Laboratuvarı törenle hizmete açıldı.
Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı'nın projesi kapsamında gerçekleştirilen yenilemeler çerçevesinde makroskopi laboratuvarı hak ettiği teknolojik ve fiziki imkanlara kavuştu. Rektör Budak, eğitim alan öğrencilerin insan vücudunu öğrendikleri en önemli merkezlerden biri olan laboratuvara fiziki yenileme çalışmalarının yanında daha önce bulunmayan teknik altyapı imkanları ve yeni cihazlarda kazandırıldığını ifade etti.
Tıp fakültemizde gerçekleştirilen bu yenileme çalışmaları sadece üniversitemizin eğitim, öğretim ve araştırma altyapılarına yapılmış katkılar olarak görülmemelidir. Söz konusu imkanlar aynı zamanda üniversitemizin bölge hastaneleri ve diğer kurumlar için de öncü araştırma üniversite kimliğini de kuvvetlendirmiştir.
Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mete Ertürk ise tıp fakültemiz ve birçok fakülte, meslek yüksekokulu ve sağlık bilimleri enstitüsüne bağlı çok sayıda bölüme verdiğimiz eğitimler binamızın hayati bir önem taşıdığını gösteriyor dedi.
İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Gültekin, dekan öğrenci buluşmaları kapsamında usta sanatçıları genç iletişimcilerle buluşturuyor.
Dekan öğrenci toplantılarının bu ayki konuğu duayen oyuncu Nevra Serezli oldu. Toplantı, öğrencilere vize sınavlarında başarı ve moral desteği vermek amacıyla düzenlendi. İletişim Fakültesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen Ustaya Saygı buluşmasında Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı Türk Halk Oyunları Bölümü tarafından hazırlanan Son Zeybek gösterisi de sahne aldı. Usta oyuncu Serezli, etkinlikte kendi hayatından kesitler sunarak tecrübelerini genç iletişimcilerle paylaştı. Öğrenciler tarafından adeta soru yağmuruna tutulan Serezli, özellikle sinema, televizyon ve tiyatro sektöründe yer almak isteyen gençlere önemli tavsiyelerde bulundu. Etkinlikte Dekan Profesör Doktor Gültekin tarafından duayen oyuncuya Altın Kariyer Ödülü takdim edildi. Dekan Gültekin, kişiliği ve sanatçı kimliği örnek bir insan olan duayen sanatçı Nevra Serezli'yi fakültemizde ağırlamaktan gurur duyduk dedi.
Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde başlatılan akreditasyon çalışmalarında önemli bir başarıya daha imza atıldı.
İletişim Fakültesi'nin gazetecilikte radyo, televizyon ve sinema bölümleri, İletişim Eğitimi Değerlendirme Akreditasyon Kurumu tarafından yeniden akredite edildi. Fakültenin üniversitenin stratejik hedefleri doğrultusunda yol aldığını vurgulayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, akreditasyon süresinin uzatılmasıyla yeniden gururlandık. Bu başarıya gönül ve emek veren herkesi yürekten kutluyorum dedi. Dekan Profesör Doktor Bilgehan Gültekin ise eğitim ve öğretimde kalite öncelikli, öğrenci odaklı, uluslararası tanınan ve tercih edilen bir iletişim fakültesi olmak için var gücümüzle çalışacağız diye konuştu.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Kutsal Turhan, hastasının sağ göğüs boşluğunda bulunan 5 kilogram ağırlığındaki tümörü başarıyla çıkarttı.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, başarılı bir ameliyata imza atan Profesör Doktor Turhan ve ekibiyle sağlığına kavuşan Erhan Tarhan'ı ziyaret etti. Akademik performans ve sağlık hizmetleri sunumunda uluslararası bir üne sahip olduklarına dikkat çeken Rektör Budak, "Kutsal hocamız ve ekibini tebrik ediyor, hastamıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum" dedi.
Bu kadar büyük bir kitleyi ilk kez ameliyatla alınması cerrahi anlamda özel bir ustalık, yetenek, teknik gerektiriyor. Onun için de hem hekimlerimizi, Kutsal hocamızı ve ekibini tebrik ediyorum. Hem de hastamıza geçmiş olsun diyorum, Allah şifa versin diyorum. Ege Üniversitesi olarak hekimlerimizle gurur duyuyoruz.
Ziyaret esnasında ameliyat hakkında bilgi veren Profesör Doktor Turhan, 23 yıllık meslek hayatında ilk kez böylesine büyük bir tümörle karşılaştığını söyledi.
Ben de 23 yıldır bu işi yapıyorum ve hiç bu kadar büyük bir tümörle daha önce karşılaşmamıştım. Bütün, yani doldurabileceği bütün boşluğu doldurmuş olan dev bir göğüs boşluğu tümörüydü. Özellikle araya bu pandemi döneminin girmesi hastanın ihmal etmesini de biraz kolaylaştırmış diyelim.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.